Evet bakalım fırlatıcıları hazırladım. Bunun içinde bir tane kral, iki tane ise köle var. Bakalım hangimize ne çıkacak çok merak ediyorum. Kerem komiser, Gürol.
Nem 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 nem. Hmm, Aa Gökçe hoş geldin. Ee, burada meyve tabağı hazırladım kendime de. Kerem komiser de pasta yiyor. Sen de bize katılmak ister misin?
Hayır istemem çünkü bugün sizinle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Var mısınız, yok musunuz?
Ee, var mıyız yok muyuz? Ee, ama hangi oyun olduğuna bağlı.
Ee, tamam o zaman size oyunu anlatıyorum. İki köle bir kral. Kral köle oynayacağız bugün. Fırlatıcıyı hazırladım. Hadi benimle gelin. Durmayın şurada.
Aa, kral köle oyununa bayılırım.
Bakın. Bu fırlatıcının içinde karışık olarak düzenlenmiş bir tane kral, iki tane de köle var.
Ben de bayılırım.
Tuşlara bastığımızda bakalım kime ne çıkacak. Ona göre de bütün gün birbirimizin köleliğini yapacağız. Yani kralımızın, anlaşıldı mı?
Tamam anlaşıldı ama kral ben olmak istiyorum.
Hayır ben olacağım ya.
Hayır ben olacağım Kerem komiser.
Ya durun, kimin olacağını bilmiyoruz.
Hayır ben olacağım.
Buna biz değil fırlatıcı karar verecek. İlk kim basmak ister tuşa?
Ee, ben basacağım ben basacağım.
Hayır ben basacağım ben. Haha basıyorum şöyle. Ha, olamaz köle geldi.
Hmm, köle mi geldi?
<laughs>
Uf ya, tamam o, o zaman Gürol sıra sende.
Benim hakkımı yersen Kerem komiser böyle sana köle gelir işte. Tamam şimdi.
Ay, Gürol'a gelirse mahvolduk mahvolduk. İnşallah Gürol'a gelmez.
Sıra bende. Of ya köle geldi köle geldi.
<gasps> Yaşasın. O zaman bir dakika, bana da kral düşüyor. Bir bakayım. Yaşasın. Ben de kral olmuşum. Oley. İşte bu. Bundan sonra artık kral benim. Ha? Ne oluyor? Vay canına, şu halime bakın. Resmen prensese dönüştüm.
Vay Gökçe prenses oldu Kerem komiser, şuna baksana.
Ay çok iyi olmuşsun Gökçe. Aa, bir dakika bana da bir şeyler oluyor.
Aa, bir, bir titreme var içimde, ne oluyor benim bana?
Ha? Kerem komiser ne oldu sana?
Aa!
Ha?
Aa!
Gürol ne oldu size?
Aa! Köle oldum.
Aa!
Aa ben de köle oldum.
<laughs> Çok komik oldunuz, şu halinize bakın. Bense tabii ki de prenses oldum. <laughs> Ay çok komiksiniz. Bugün istediğim her şeyi yapmak zorundasınız. Yoksa ceza alır fareye dönüşürsünüz, tamam mı?
Ceza tamam tamam. Senin istediğini yapacağız. Of ya köle oldum. Şu kıyafetlerime bakın arkadaşlar.
Hmm.
Yırtık pırtık her yerim.
O zaman neyden başlasak, neyden başlasak? Önce Kerem komiser sen içeriden bana git güzel bir ka- kahve getir. Evet evet kahve getir, kahve istiyorum.
Tamam ben getiririm ama Gürol arkada kaçıyor, haberin olsun prensesim.
Aa, nereye kaçıyorsun sen bakalım?
He?
Hı?
Ee, kralım şey öyle hava alıyordum burada böyle dolaşıyordum.
Kral mı? Ben bir prensesim. Düzgün konuş benimle, tamam mı?
Tamam tamam prensesim. Ee, burada öyle dolaşıyordum, hava alıyordum yani, bir şey yapmıyordum.
Sakın kaçmaya çalışma. Yoksa dediğim gibi oyunun kuralı bu, fareye dönüşürsün günün sonunda, anlaşıldı mı?
Tamam anlaşıldı. Aa, Kerem komiser kahvenizi getirdi prensesim.
Hmm. Teşekkür ederim.
Alın bakalım efendim.
Tamamdır. Şimdi Şundan çok güzelmiş valla. Güzel yapmışsın Kerem komiser. Aferin. Gürol kaçmaya çalıştığı için önce bir havuza atla bakalım. Hı.
Ne? Havuza mı atlayayım? Ama prensesim havalar daha tam sıcak olmadı. Eğer atlarsam üşüyebilirim.
Atla dedim sana, atla dedim sana.
Aa, tamam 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 atlıyorum atlıyorum. Aa, <laughs> çok soğuk.
Ee, sen de şöyle git bakalım Kerem komiser.
Aa, prensesim beni neden attınız? Su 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 çok soğuk.
Hmm, burada da çok güzel kurabiyeler varmış. Hmm, ben de bunları yiyeyim. Neyse bakalım, hadi bakalım beni eğlendirin. En güzel şarkıyı söyleyen kazanır.
Ben söylerim, çık ya prensesi, ben söyleyeceğim.
Hayır ben süreceğim, çık.
Tamam tamam, kavga etmeyin.
Ya.
İkinizi de dinleyecek kadar vaktim var. Önce hmm, Kerem komiser başla bakalım.
Tamam başlıyorum. Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Hı? Sus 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 sus. Sus akılsız.
Aa, beğenmediniz mi prensesim?
Elbette ki beğenmedim. Çok kötüydü yani. Sesin hiç hoş değil.
Ay. Yani gerçekten Kerem komiser bu nasıl ses böyle ya? İğrenç ötesi bir ses.
Bir de seni görelim Kerem komiseri laf ediyorsun ama seni de görmek lazım Gürol.
Tamam merak etmeyin, hemen size söyleyeceğim. Şimdi prensesim Kerem komiser birazcık çıkar mı? Yani biraz rahatsız oluyorum da. Ha, tamam. Şimdi e, şu mikrofonumu şöyle koyayım. Tamam.
Evet.
Hazırsınız, şimdi söylüyorum.
Söyle bakalım.
Zıplayıver çekirge, bili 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 çekirge, hoplayıver çekirge, amanım sen benim çekirgem, bili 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 çekirge.
Ya sus sus, tamam tamam, sizden olmayacak. Hadi bakalım şimdi beni markete götürün. Gelin bakalım. Bana istediğim her şeyi almak zorundasınız, anlaşıldı mı?
Gel bakalım. Pis köle.
Aa, Kerem komiser bırak kafamı, kafam acıyor, oltayı çıkar.
Hey hey hey. Sen benim köleme böyle davranamazsın Kerem komiser. Ver bakalım o oltayı bana.
Aa, özür dilerim prensesim, şaka yapayım dedim. Sizi güldüreyim dedim. Bir şey demedim.
Gel bakalım şimdi.
Aa!
Sıra sende o zaman şöyle.
<laughs> Kuçu kuçu.
Sana çok komik geldi galiba Gürol bu. Gel bakalım o zaman şimdi de sensin.
Aa!
Gel bakalım köle. <laughs> Neyse neyse.
Aa!
Hadi bakalım gelin şimdi. Ben istediklerimi almak zorundasınız. Anlaşıldı mı? Ee, merhaba köylü. Prensesiniz geldi. <laughs> Neyse bakalım.
Hoş geldiniz prensesim.
Hoş bulduk köylücüğüm. Şimdi ben buradaki çikolataları hmm, alacağım.
Aa, bu donutlar çok lezzetli.
<gasps> Vay canına.
Prensesim bana donut alır mısınız? Canım çekti. Nyam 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 nyam.
Aa, ne yapıyorsun? Oradan, oradan ısırma, tamam mı?
Aa!
Allah Allah ya.
Aa!
Aa, neyse şu donatı da alayım. Sen ne yapıyorsun burada? Sen yoksa benim donutlarımı mı yiyorsun? Bunun cezası çok mu kötü Kerem komiser?
Aa, ne- şey prensesim gerçekten de çok lezzetli duruyordu. Tutamadım kendimi. Affedin beni lütfen.
Demek kendini tutamadın. O zaman eşek gibi aa, iyi de bakalım. Hadi bakalım.
Ama Kerem e, ben, e, ama şey prensesim burada olmaz. Köylülerin önünde yani ayıp olur.
Hadi dedim sana yap, yoksa seni fareye dönüştürürüm.
Tamam tamam. A i A i A i.
<laughs> Kerem komisere bak şaklaban olmuş.
Bir daha benim iznim olmadan yemek yemeyin. Şimdi Gürol sen çok güldün bakalım Kerem komisere. Çok mu komikti bakalım söyle.
Ee, yok yok yok. Ee, vallahi komik değildi, öylesine güldüm. Üzüldüm arkadaşıma.
Hmm, o zaman ben böyle burada yemekleri yerken sen de git ücreti öde.
Aa, ücretimi ödeyeyim ya. Zaten köleyim. Üç kuruş param var ya.
Hmm, yapacak bir şey yok. Hmm, şunu da yiyeyim. Hmm, hmm, gerçekten bunların hepsi çok lezzetli.
Hmm, çok lezzetli duruyor ya. Lütfen prensesim birazcık ısırık alayım.
Ee, olmaz olmaz, çekil bakalım köle, çekil dedim sana. Hmm.
Geldim geldim.
Ya tamam tamam hadi ikinize de kıyamadım. Al bu senin. Bu da senin.
Oley.
Oley oley.
Ama prensesim ona donut verdiniz. Bana donut'u ver. Ho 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 ho.
Aa ne yapıyorsun? Aa, aa,
Aa köpek.
Ho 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 ho.
resmen köpeğe dönüştü.
Ho ho ho.
Kölem köpeğe dönüştü. Olamaz. Gel bakalım buraya.
Ho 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 ho.
Aa, aa, seni bir yakalasam. Hah, işte bu.
Aa, prensesim.
Ne yapıyorsun bakalım sen?
Özür dilerim. Bu donatı görünce dayanamadım.
Hmm, öyle dayanamadım falan yok.
Vallahi bunun aşısı var mı acaba prensesim?
Hmm.
Bu hoş ulan hoş.
Hey hey hey, tamam tamam, artık benim sözüme geri dönün.
Yap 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 yap.
Şimdi hadi gelin bakalım, hazır oyuncakçının tam önüne gelmişken buradan da kendime birazcık oyuncakçı alayım. Prensesin geldi oyuncakçı. Ee, bütün oyuncakları hazırla, hepsini satın alıyorum.
Tabii ki efendim, ne isterseniz onu alabilirsiniz. Bugün oyuncaklarımız daha yeni geldi.
Ee, evet ve inanamıyorum, mücevherleriniz gelmiş. Bu çok güzel. Ee, bunlar gerçek mücevher mi?
Evet efendim, otuz beş karat elmastan yapılmaktadır.
Vay canına, o zaman hangisini alayım? Bence zümrüt olanı alayım, tamamdır. Şunu aldım. Şöyle takayım, yakıştı mı bakın bakalım bana. Yakıştı mı?
Vay, gerçekten de çok yakıştı prensesim.
Evet gerçekten yakıştı.
Yani anne öyle. <laughs> Şöyle oyun oynayayım azıcık. Ay çok eğlenceliymiş bu PlayStation'ı.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Sen bir kölesin. Sakın bir daha prensesinin yanında eğlenip oyun oynamaya çalışma. Anlaşıldı mı Kerem komiser?
Bir de prensesim yani dükkanın malıyla oynuyor. Ayıp.
Ha, sen de arkadaşını ispitlemeye hiç utanmıyor musun?
Aa tamam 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 özür dilerim.
Ee, neyse bu oyuncakların hepsini alayım. Kerem komiser bu sefer.
Prensesim.
Hmm, ne oldu bakalım?
Bence oradaki yani zümrüt kolyeyi alırsanız eğer bir de şu oyuncakların da Gürol'a ödetün bence çok iyi olur.
Yok ya, ben bu sefer sana ödetmeyi düşünüyordum ama teşekkür ederim.
<laughs> Ne?
Hatta sen o kadar iyisin ki senin için bir elmas daha aldım kendime. Sıkıldıkça değiştiririm. Hadi gel Gürol. Biz de dışarıda bekleyelim Kerem komiser onları öderken.
Hayır ya.
Şimdi al bakalım, sen prensesine bunları taşıtmaya utanmıyor musun? Bunları hemen çantana koy.
Ha, e, t- tabii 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 prensesim. Hepsini taşırım ben ama e, bence şu kolyeyi devirin yani boynunuz ağrımasın bu sıcak havada bence söyleyeyim ben size.
Hmm, yok teşekkür ederim. Ben kolyemi kendim taşırım.
Aa tamam tamam nasıl isterseniz.
Hı?
Prensesim size çiçek getirdim alın.
Ya teşekkür ederim. Çok naziksin.
Bak görüyor musun ikinci köle? Birinci kölem gerçekten de çok iyi iş çıkarttı.
Yağcı Kerem komiser.
Hmm.
Yağcı değilim. Sen de yap o zaman. <laughs>
Tamamdır o zaman şimdi benim telefonum kırılmıştı. Elektronik hadi yere gidelim. Elektronik şeyler satan yere. Hadi gelin bakalım.
Tamam geliyoruz kralım.
Hmm, kralım değil prensesim.
Hmm, Kerem komiser. Ha, tamamdır.
Anlaşıldı mı?
Dünyanın en güzel prensesi, hadi gidelim.
Hmm, hadi gidelim. Bir şikayetiniz yok değil mi bakalım köleler?
Ee, yok yok prensesim, siz ne isterseniz onu yapmakla biz mükellefiz.
Aynen öyle.
Hmm.
Biz mükellefiz prensesim. Siz ne isterseniz onu yapmaya emradeyiz.
Tamamdır, tamamdır bakalım. O zaman gelin bakalım. Ee, bir tane telefon alayım diyorum. Bayağıdır telefonum eskimişti. Ne dersiniz?
Şey prensesim, benim de telefonum bayağı bir eskimişti, bana da alır mısınız?
Ya tabii ki de alamam. Bunları zaten ben kendime değil siz bana alacaksınız. <laughs> Neyse.
Nasıl yani prensesim, ama benim emekli maaşım zaten demin gitti.
Yapacak bir şey yok. İkiniz paralarınızı birleştirin. Hemen bana bunlardan alın. Bir de.
Prenses ne isterse onu alacağız Kerem komiser, öyle parasını mı lafını mı yapıyorsun sen, Allah Allah.
Hı. Aferin Gürol sana. Bak görüyor musun? Artık birinci kölem Gürol'dur Kerem komiser. Aa vay canına. Hep bu oyuncağı istemiştim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel.
Prensesim gerçekten çok güzel bir oyuncak bu. Nin- Nintendo Switch bu, PlayStation'ın küçük hali. Bunun içinde FIFA oynuyorsun, Roblox, Örümcek Adam, bütün hepsini oynayabiliyorsun.
Evet. Ya, neyi oynamam gerektiğini gayet iyi biliyorum. Yağcılık yapma bana.
Aa tamam tamam.
Hmm, tamamdır bakalım. Bir tane de bundan alayım. Evet bakalım. Hadi gidin bunları ödeyin ikiniz birleştirip. Şöyle ben de çıktım. <laughs> Arkadaşlar gerçekten de onlara istediğimi yaptırıyorum. O canıma değsin yani. Daha öncesinde Gürol Kral çıkınca bana istediği her şeyi yaptırmıştı. Şimdi gün gö döndü, devran döndü ve ben prenses oldum. <laughs> Neyse bakalım.
Prensesim, bütün parayı kredi kartımla ödedim, on iki ay taksit yaptırdık.
Al bakalım şimdi bunları taşı gel bakalım şöyle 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 şunların hepsini taşı, anlaşıldı mı bakalım?
Ee, prensesim, Kerem komiser de bir şey yapıyor.
Aa, ne yapıyorsun sen bakalım burada?
Ee, prensesim bence yani Gürol'un saçlarını sıfıra vurabiliriz. <laughs>
Ee, yok ya sıfıra vurmayalım. Onun köleliği bana lazım. Ama istersen seninkini vurdurabiliriz. Çok istiyorsan.
Aa, şu- çok özür dilerim. Gerçekten hiç böyle bir şey gerek yoktu. <laughs>
Neyse siz burada iki dakika bekleyin. Arkadaşlar hemen sizinle iki dakika konuşmam gerekiyor. Sizce Gürol'la Kerem komisere neler yaptırayım? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hadi gizlice yorumlarınızı okuyacağım, tamam mı? Neyse benim gitmem lazım onların yanına tekrardan izlemeye devam edin. Ha, Gürol, Kerem komiser artık ben çok sıkıldım. Bir dakika, birisinden mesaj gelmiş. Ne demiş? Luna Park'a götürtebilirsin. Ee, çok iyi fikir. Luna Park'a götürün beni. Hadi bakalım.
Luna Park'a mı? Ee, evet olur, hep beraber çok güzel eğleniriz.
Hep beraber değil. Ben eğleneceğim. Siz de beni izleyeceksiniz. Anlaşıldı mı bakalım?
Aynen öyle, prensesim eğlenecek. Senin ne haddine lan ulan fukara köle.
Ya Kerem komiser neden böyle konuşuyorsun benimle? Bu oyun bitince ama ben sana gününü gösteririm bak. Tamam mı?
E, tamam özür dilerim.
Oo, umarım daha sonra size kral çıkmaz vallahi. Yoksa benim canımı okursunuz. <laughs> Neyse bakalım. Artık Luna Park'a doğru gidebiliriz. Çok heyecanlıyım. Luna Park'a bayılıyorum. İşte bu.
Ee, prensesim prensesim Kerem komiser birisinin arabasını çaldı.
Ha? Hey sen bunu nasıl yaparsın Kerem komiser? Bu çok kötü bir şey. Sen fareye mi dönüşmek istiyorsun?
Ya efendim hayır, bir dakika beni bir dinleyin. Siz eninde sonunda eve gitmek isteyeceksiniz. Sizin için araba kiraladım yorulmayın diye.
Aa, Kerem komiser çok naziksin gerçekten. Vay canına.
Yalancı. Arabayı çaldı.
Hayır kiraladım. <laughs> Haha kıskanç.
Kiraladım diyor işte. Kiraladım diyor. Sen de yap, sen de olsun. Senin de olsun. Allah Allah ya. Neyse bakalım. Artık ne yapalım biliyor musunuz? Burada güzel güzel eğlenelim. <laughs> Şimdi.
Tamam e, prensesim siz hiç zahmet etmeyin. Ben sizin yerinize biletleri alırım.
Hmm, aferin Gürol, gözüme girmeye başladın. Gerçekten bu çok iyi fikir.
Tamam biletleri aldım. Efendim isterseniz sizin için burada ok vurup oyuncak da alabilirim.
Şimdi beni iyi dinleyin. Buradan ikiniz de ok atacaksınız. Bana en güzel oyuncağı getiren kişi en sevdiğim kölem olacak.
Tamamdır efendim. Hemen hemen alıyorum şuradan oku. En iyisini ben vuracağım. En iyisini ben vuracağım.
Bakalım kim vuracak?
Allah sana bakayım.
Aa.
Aa, koluma ateş etti bu manyak.
Hey hey hey, köleme zarar verme sakın.
<laughs>
Yoksa iş yapamaz.
Aa, tamam tamam özür dilerim.
Lan bak düzgün at şunu.
Ee, özürle bitmez. Seni tutarım bak yoksa, tamam mı? Götürürüm valla.
Aa, tamam tamam özür dilerim prensesim. Ah, tamam düzgünce vuracağım.
İyi, tamam bakalım. O zaman ilk başta Kerem komiser vurdu ve Kerem komiser sarı çubuğun bir tık altına getirdi.
Ee,
Ee, ha?
e, ben e, vur, vur, vuramıyorum prensesim.
Sen ne kadar beceriksizsin, ne kadar?
Aa, gene bana vurdu bu manyak.
Hmm, bir daha var ya, ver bakalım o oku.
<laughs>
Ver oku bana. Ver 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 ver.
Ee, Oğlum prensesim ne oldu?
Hmm. Ne oldu? Şimdi dön bakalım arkanı.
Döndüm.
Popişini getir. Pat. Hmm.
Aa, babam yandı.
Yanar tabi.
<laughs> Al bakayım sana.
Sen ne yapıyorsun? Sen de mi atıyorsun?
Aa,
Sen de cezalısın Kerem komiser. Dön bakalım popişini bana.
Tamam döndüm prensesim.
Hmm, hoppala, al bakalım.
Aa!
Sakın bir daha birbirinize zarar vermeyin. Vay canına. Bu ne kadar da büyük ve ne kadar da güzel bir şey. Ben buna binmek istiyorum.
aa, buna mı binmek istiyorsunuz? Tamam hemen atıyorum biletleri.
Ama beni şimdi iyi dinleyin, tamam mı? Şimdi size anlatıyorum. Önce Gürol gidecek. Sonra ortadan ben gideceğim. Arkamdan da Kerem komiser. Böylece ben ortada beni korumuş olacaksınız. Anlaşıldı mı?
Tamamdır prensesim, ben bindim.
Tamamdır, o zaman ben de vagonumu alayım.
Görüşürüz.
Tamamdır. Aa, benim için koymuşsun Kerem komiser. Teşekkür ederim. Hadi bakalım hemen arkamdan gel, korkarım yoksa. Oo, vay canına. İnanamıyorum. Resmen bulutların üstündeyim sanki. Bu çok eğlenceli. Şimdi şuradan da şöyle gidelim ve işte bu, tamamdır bakalım. Ay canına. Şuna baksanıza. Bütün şehir ayaklarımın altında. Bu gerçekten de çok güzel. Şimdi buradan da böyle inelim ve işte bu, tamamdır.
Prensesim bir dakika. Şöyle yavaş yavaş inin yani. Başınıza bir şey gelmesin.
Hmm, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok naziksin. Aa, artık beni krallığıma götürebilir misiniz? Ben biraz yorulmaya başladım. Anlaşıldı mı bakalım?
Tabii ki prensesim, nasıl isterseniz gelin şöyle, sizin için araba kiraladım.
Hayır, onu ben kiralamıştım, yalancı.
Hayır, ben kiraladım.
Aa, kimin kralladığının önemi yok. Ben zaten arkaya bineceğim ve bütün şehri görmek istiyorum. Hadi gidelim. Hadi gelmedik mi artık? Karnım acıktı. Gerçekten de çok yoruldum.
E, krallığınıza geldik prensesim. Pembe köy.
Hmm.
Bakın burası Prensesler Köyü.
Vay canına, bu gerçekten çok güzel. Artık burası benim krallığım ve çok güzel bir yer. Tamamdır bakalım kölelerim. Hadi benimle birlikte gelin. Peki ya benim evim neresi? Ee, bakalım burada ne var? Hmm, bu ev bana göre çok dar. Bana hemen güzel bir yerler ayarlayın. Hemen güzel bir yer bulun bana.
Tabii tabii prensesim, gelin. Burası bence size çok ama çok uygun bir yer. Burayı çok beğeneceksiniz.
Hmm, bakalım beğenecek miyim? Önce güzel olması lazım.
Bir burası var, bir de burası var.
Hmm. Önce burada oturacak yer yok. Burayı sevmedim. Hemen bana oturacak yer ayarlayın. Buraya bana çok güzel bir e, pembe bir koltuk koyun ve güzel güzel masalar. Hadi bakalım çalışmaya başlayın.
Tamam tamam prensesim, hemen koyuyoruz. Siz nasıl isterseniz. Hatta size televizyon bile koyacağım.
Hmm, hadi hadi hızlı ol. Elini çabuk tut. Hmm, evet. Aferin Gürol. Gerçekten de çok iyisin.
Ee, buraya böyle televizyonunuzu da koydum efendim. Burada televizyon izleyebilirsiniz.
Hadi hadi meyvelerimi getirin. Meyvelerimi getirin artık. Çok gerçekten susadım.
Ee, Kerem komiser, git meyve getir. Ben de mi düzenliyorum?
Koş bahçeden meyve topla.
Tamam, hemen getiriyorum prensesim.
Ee, prensesim.
Ay, keşke sonsuza kadar böyle kalsam. Efendim söyle bakalım Gürol.
Ee, buraya yatağınızı koydum. Giyinme dolabınızı da koyuyorum prensesim.
Hmm, evet gayet güzel. Peki ya ben meyvelerimi nerede yiyeceğim? Masam yok hala. Akılsız.
Ee, tamam tamam hemen getiriyorum. Ama meyve daha getirmedi ki Kerem komiser.
O getirmeden hatta getirdi. Bak hala masa ortada yok, görüyor musun?
Aa, çok özür dilerim. Hemen masanızda koyuyorum prensesim.
Tamamdır, hadi koy bakalım. Hmm, gerçekten de çok güzel. Hmm, beni memnun ettiniz.
Ee,
Aferin size.
efendim gelin bakın, size çok güzel bir pembe masa koydum. Ee, bir de hemen sandalyenize koyalım şöyle.
Ayakta mı duracağım? Ayakta mı duracağım? Hey hey hey.
Evet, özür dilerim, özür dilerim.
Tamamdır. Şimdi karşıma geçin ve dans etmeye, şarkı söylemeye başlayın. Hmm, ben de o sırada meyvelerimi yiyeyim. Hadi bakalım.
Tamam. Ee, çekirge zıplayıver çekirge. Bili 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 çekirge.
Vay anam, vay anam, ne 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 ne.
<laughs> Bu gerçekten de çok eğlenceli, çok. Hop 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 bakalım, yaşasın.
Aa, bir dakika.
Ha?
Ee, e, aa, evet, köleliğimiz gitti.
Aa.
Senin de krallığın düştü Gökçe.
Olamaz. Aa, krallığım düştü. Ay, ben kaçsam iyi olur. Aa, hayır olamaz.
Şimdi gel buraya.
Hayır olamaz olamaz olamaz. Arkadaşlar Kerem komiser beni çok kötü kovalıyor.
Buraya gel.
Ha, olamaz. Ya siz kraliçenize böyle davranmaya utanmıyor musunuz? Aa, olamaz.
Kraliçe değilsin. Gel buraya.
Ha, arkadaşlar hemen saklanacak bir yer bulmam lazım. Şöyle şöyle şu ağaçların arkası. Tamamdır. Şuradan şöyle eğileyim.
Kaçtı gitti.
Ha, beni burada asla bulamazlar. Bakayım şöyle. Evet, oradan gittiler bile. Ay, az kalsın yakalanıyordum arkadaşlar. Gerçekten de bugün onları çok sinir ettim. Neyse bakalım canım ailem. Sizin de yorumlarınız sayesinde onları inanılmaz trolledik. Teşekkür ederim attığınız yorumlar için. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın, olur mu? Şimdi ekranda iki tane video çıktı. Haydi bakalım bir önceki ve bir sonraki maceralarımız için o videolara tıklayıp kanalımıza abone olup bizim ailemize katılmayı unutmayın. Hepinizi yanaklarından bol bol öptüm.